Arkadaşlar, size midye nasıl yenir onu göstereceğim. Öncelikle midye şuradan tırnak zorlamayla şöyle kaktırarak, ittirerek açılmaz. Bunun bir püf noktası vardır. Şu kafa kısmını alırsınız. Sağa, birini sağa, birini sola. Yani altı ileri ileri geri yaparak direkt açarsınız. Sonra yukarı kaldırır. Kepçelersiniz. Limonunuzu sıkarsınız. Afiyetle yersiniz. Tekrar gösteriyorum. Mesela şu çok iyi kapanmış kapak kısmını sağa sol yapıyoruz sadece. Otomatik açılıyor. Sonra limonunuzu sıkıyorsunuz ve yiyorsunuz. Yani çantasında yer gibi böyle tırnağınızı sokarak böyle saatlerce açmaya çalışmayınız. İyi.